Merhaba arkadaşlar, otuz Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça her videomda söylediğim gibi küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarılı olduğumuzu kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. Günü gününe YouTube'a attığım, YouTube'dan asla silmediğim veya YouTube'dan asla kaldırmadığım önceki videolarımda izleyip başarımın azlığı aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını kendiniz kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumuzu göreceksiniz. Tabii ki kimseye buradan baskı yapıp zorlayamam. Yanlış anlaşılırım. Kararı siz kendiniz araştırıp kendiniz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alıp gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefon indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. İngiltere Premier Lig'de saat on dört otuzda Newcastle'la Liverpool karşı karşıya geliyor. Liverpool Premier Lig'de ikinci sırada yer alıyor. otuz üç karşılaşmada yirmi dört galibiyet, yedi beraberlik, iki mağlubiyet aldı. seksen beş gol attı, yirmi iki gol yedi, yetmiş dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Everton'ı iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşma Liverpool üç tanesini iki buçuk alt, iki tanesi iki buçuk gol üstle tamamladı. Newcastle ise otuz dört karşılaşmada on bir galibiyet, on beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. kırk gol attı, elli beş gol yedi, kırk üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Norwich'i üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesi iki buçuk gol üst, iki tanesi iki buçuk gol altla tamamladı. İngiltere Premier Lig'de saat on dört otuzda oynanacak olan Newcastle-Liverpool karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Türkiye Süper Lig'de saat on altıda Kasımpaşa ile Başakşehir karşı karşıya geliyor. Başakşehir otuz dört karşılaşmada on yedi galibiyet, altı beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. kırk dokuz gol attı, otuz iki gol yedi, elli yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Hatayspor'u üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Başakşehir'in üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı.
Kasımpaşa ise otuz üç karşılaşmada on iki galibiyet, sekiz beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. elli üç gol attı, kırk yedi gol yedi, kırk dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Adana Demirspor'u dört sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Kasımpaşa son beş karşılaşmanın dört tanesi iki buçuk gol üst, bir tanesi iki buçuk gol altla tamamladı. Türkiye Süper Lig'de saat on altıda oynanacak olan Kasımpaşa Başakşehir karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Lig'de Leeds'te Manchester City karşı karşıya geliyor. Manchester City otuz üç karşılaşmada yirmi beş galibiyet, beş beraberlik, üç mağlubiyet aldı. seksen gol attı, yirmi bir gol yedi, seksen puan topladı. Son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Watford'u beş birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Manchester City son beş karşılaşmada üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Leeds'e baktığımızda otuz iki karşılaşmada sekiz galibiyet, dokuz beraberlik, on beş mağlubiyet aldı. elli sekiz otuz sekiz gol attı. altmış sekiz gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Watford'u üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın Leeds dört tanesi iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. İngiltere Premier Lig'de saat on dokuz otuzda oynanacak olan Leeds Manchester City karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Saat on dokuz kırk beşte Hollanda Eredivisie'de Ajax'la Zwolle karşı karşıya geliyor. Ajax lider durumda bulunuyor. otuz karşılaşmada yirmi dört galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı. seksen altı gol attı. on beş gol yedi, yetmiş beş puan topladı. Son beş karşılaşmanın tamamını kazandı. Son karşılaşmasında deplasmanda Nijmegen'i bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Ajax son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Zwolle ise otuz karşılaşmada yedi galibiyet, beş beraberlik, on sekiz mağlubiyet aldı. yirmi dört gol attı. kırk dört gol yedi, yirmi altı puan topladı. Son beş karşılaşmada iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Waalwijk'i iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı Zwolle. Hollanda Eredivisie'de saat on dokuz kırk beşte oynanacak olan Ajax Zwolle karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev iki üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Türkiye Süper Lig'de saat yirmi otuzda Trabzonspor'la Antalyaspor karşı karşıya geliyor. Trabzonspor otuz dört karşılaşmada yirmi iki galibiyet, on beraber iki mağlubiyet aldı. altmış üç gol attı, yirmi dokuz gol yedi, yetmiş altı puan topladı. Son beş karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Adana Demirspor'u üç birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı Trabzonspor.
Antalyaspor ise otuz dört karşılaşmada on dört galibiyet, dokuz beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. kırk dört gol attı, kırk gol yedi, elli bir puan topladı. Son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Kayserispor'la bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından Antalyaspor son beş karşılaşmada dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat yirmi otuzda Türkiye Süper Ligi'nde oynanacak olan Trabzonspor Antalyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama, banko, kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı yorumlara bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.